Merhaba, hoş geldiniz. Bugün on Temmuz. Her gün olduğu gibi bugün de tarihte neler olmuş, dünyamızda hangi şaşırtıcı gerçekler var, birlikte keşfedeceğiz. Hadi başlayalım. on Temmuz dokuz yüz seksen sekiz, İrlanda ve Viking tarihi açısından oldukça önemli bir dönüm noktasıdır. O gün Viking kralı Glúniairn ya da Olaf Quara'nın oğlu olarak bilinen Glúniairn, Dublin'de Máel Sechnaill'i İrlanda Yüksek Kralı olarak tanıdı ve ona vergi ödedi. Bu olay hem siyasi bir uzlaşmanın hem de kültürel bir etkileşimin simgesi haline gelmiştir. O tarihe kadar Dublin, Vikinglerin elinde olan, zaman zaman yağmalara ve çatışmalara sahne olan bir liman şehriydi. Ancak Glúniairn'in bu hamlesiyle hem Vikingler hem de İrlandalılar arasında daha barışçıl ilişkiler başladı ve şehir bugünkü anlamıyla bir yerleşim merkezi olarak tanınmaya başlandı. Ayrıca Brehon Yasası'nın, yani İrlanda'nın geleneksel hukuk sisteminin kabul edilmesiyle iki farklı toplumun hukuki ve sosyal yapıları arasında bir köprü kuruldu. Bu gelişme, Dublin'in Orta Çağ boyunca önemli bir ticaret ve kültür merkezi olmasının yolunu açtı. Olayın ardından şehir kısa sürede büyüdü, ticaret gelişti ve farklı kültürlerin buluşma noktası oldu. Vikingler ile İrlandalılar arasındaki bu siyasi uzlaşı hem başkent Dublin'in kuruluşu hem de adadaki güç dengeleri açısından simgesel bir tarih olarak kayıtlara geçti. on Temmuz bin iki yüz on ikide meydana gelen Büyük Londra yangını, Orta Çağ Avrupa'sının en yıkıcı felaketlerinden biri olarak tarihe geçti. O dönemde Londra, tahta evlerle ve dar sokaklarla dolu, hızla büyüyen bir metropoldü. Yazın kuraklığı ve sıkışık yerleşim düzeni yangının hızla yayılmasına sebep oldu. Southwark'ta başlayan yangın, rüzgarın da etkisiyle Thames Nehri'ni aşıp şehrin iki yakasını da sardı. Binlerce ev, kilise, ticarethane ve köprü tamamen yok oldu. Özellikle Londra Köprüsü üzerindeki kalabalık, kaçmaya çalışan insanların alevler arasında mahsur kalmasına ve yüzlerce kişinin hayatını kaybetmesine neden oldu. Olayın ardından şehir neredeyse baştan inşa edildi ve yangına karşı önlemler artırıldı. Yangın, dönemin sosyal ve ekonomik yapısını da derinden etkiledi. Birçok aile evsiz kaldı, ticaret durdu ve halkın güvenliği konusunda yeni yasal düzenlemeler getirildi. Bu büyük felaket hem Londra'nın hem de Avrupa şehirlerinin yapılaşmasında ve güvenlik anlayışında önemli değişimlere yol açtı. Bugün bile bu yangın İngiltere tarihinde unutulmaz bir trajedi olarak anılır.
Wyoming'in on Temmuz bin sekiz yüz doksanda Amerika Birleşik Devletleri'nin kırk dördüncü eyaleti olarak kabul edilmesi, A B D'nin batıya doğru genişlemesinin ve federal birliğin büyümesinin önemli bir adımıdır. Wyoming, zengin doğal kaynakları, büyük bozkırları, dağları ve özellikle Yellowstone gibi milli parkları ile bilinir. Eyaletin kabulüyle birlikte hem ekonomik hem de siyasi açıdan büyük bir dönüşüm yaşandı. Wyoming, kadınlara oy hakkı tanıyan ilk eyalet olarak tarihe geçmiştir. Bu özellik ona Equality State, eşitlik eyaleti unvanını kazandırdı. Kadın hakları, madencilik, çiftçilik ve turizmin gelişmesi eyaletin karakteristik özellikleri arasında yer aldı. Ayrıca demiryolu ağının gelişmesiyle birlikte Wyoming, A B D'nin batı kıyısına giden göçmenlerin ve ticaret yollarının da ana geçiş noktalarından biri oldu. Bugün Wyoming, düşük nüfusu ve geniş doğal alanlarıyla A B D'nin özgürlük ve macera sembolü olarak anılır. Milli parkları ve vahşi doğasıyla her yıl milyonlarca turiste ev sahipliği yapar. Eyaletin birliğe katılması, Amerikan tarihinde hem coğrafi hem de toplumsal değişimlerin simgesidir. on Temmuz bin beş yüz elli üçte Lady Jane Grey'in İngiltere tahtına çıkarılması, Tudor Hanedanı'nın çalkantılı döneminin en dramatik olaylarından biridir. Babası Henry Grey ve kayınpederi Northumberland Dükü'nün siyasi entrikaları sonucu, beşinci Edward'ın ölümünün ardından Jane Grey, Protestanlığın savunucusu olarak tahta geçirildi. Ancak Jane'in kraliçeliği sadece dokuz gün sürdü. Çünkü halkın ve soyluların büyük bölümü, Ot, Henry'nin kızı Mary Tudor'u meşru kraliçe olarak kabul etti. Mary Tudor'un orduyla Londra'ya girişi üzerine Jane tahttan indirildi ve kısa bir süre sonra idam edildi. Jane Grey'in kısa süren saltanatı İngiliz tarihinde dokuz günlük kraliçe olarak anılır ve hem dini hem de siyasi çekişmelerin insan hayatına nasıl mal olabileceğinin çarpıcı bir örneğidir. Bu olay, İngiltere'de Protestanlık ve Katoliklik arasındaki gerilimleri daha da körüklemiş, monarşi tarihinde ise trajik bir dönüm noktası olarak yerini almıştır. Lady Jane Grey'in hikayesi, edebiyatta ve sanatta sıkça işlenmiş, masumiyeti ve kurbanlığıyla hafızalara kazınmıştır. Türkiye'nin ekonomik tarihinde bir dönüm noktası olan Sümerbank'ın on Temmuz bin dokuz yüz otuz üçte faaliyete geçmesi, Cumhuriyet'in ilk yıllarında devlet öncülüğünde gerçekleştirilen sanayileşme hamlelerinin simgesidir. Atatürk'ün liderliğinde Osmanlı'dan kalan sanayi mirasının yetersizliği ve dışa bağımlılığın azaltılması hedeflenerek kurulan Sümerbank, başta tekstil olmak üzere birçok alanda üretim yapmaya başladı.
Banka, hem kredi veren bir finans kuruluşu hem de fabrika ve işletmelerin sahibi olarak hizmet verdi. Nazilli, Kayseri ve Merinos fabrikalarıyla yerli sanayinin gelişimine öncülük etti. Ayrıca halkın günlük yaşamına ucuz ve kaliteli ürünler sunarak ekonominin tabana yayılmasını sağladı. Sümerbank'ın kurulması, işsizliğin azaltılması ve modern üretim tekniklerinin yaygınlaşması açısından da büyük bir rol oynadı. Bankanın adı, Anadolu'nun kadim uygarlıklarından Sümerlerden esinlenerek seçildi ve bu, Türkiye'nin köklerinden aldığı güçle geleceğe yürüme vizyonunun bir ifadesi oldu. Uzun yıllar Türkiye ekonomisine yön veren Sümerbank, özelleştirmelerle birlikte etkinliğini yitirse de Cumhuriyet'in sanayileşme tarihinde unutulmaz bir yere sahiptir. on Temmuz bin dokuz yüz kırk, İkinci Dünya Savaşı'nın dönüm noktalarından biri olan Britanya Savaşı'nın Battle of Britain başlangıcı olarak kabul edilir. Nazi Almanyası, İngiltere'yi işgal planlarının bir parçası olarak önce hava üstünlüğünü ele geçirmek amacıyla Luftwaffe'yi kullanmaya başladı. Kanal boyunca İngiliz limanlarına, sanayi tesislerine ve hava savunma noktalarına yönelik büyük ölçekli hava saldırıları başlatıldı. İngiltere ise R A F Royal Air Force ile direnişe geçti ve tarihte ilk kez tamamen havada geçen bir muharebe yaşandı. Bu mücadele modern hava savaşının ilk büyük örneği oldu. Savaş boyunca binlerce uçak düştü, şehirler ağır bombardımanlara maruz kaldı ve sivil halk büyük tehlike altında yaşadı. Ancak İngiliz halkının direnci ve radar teknolojisi gibi yenilikler sayesinde İngiltere, Almanya'ya karşı tarihi bir zafer kazandı. Bu savaş, İngiltere'nin özgürlüğünü ve Batı Avrupa'nın geleceğini korudu. Britanya Savaşı ifadesi, Winston Churchill'in "Never in the field of human conflict was so much owed by so many to so few." Bu kadar çok insan, bu kadar az kişiye, tarihte hiç bu kadar çok şey borçlanmamıştır sözüyle ölümsüzleşti. Britanya Savaşı, savaşın gidişatını değiştiren ve Almanya'nın yenilmezlik efsanesini yıkan bir dönüm noktası olarak tarihe geçti. Asalha Bucha, Tayland'da Budist takviminin en kutsal günlerinden biridir ve her yıl Temmuz ayındaki dolunayda kutlanır. Bu önemli bayram, Buda'nın aydınlanmasından sonra verdiği ilk vaazı ve Budist Sangha'nın, keşişler topluluğu, kuruluşunu anmak için düzenlenir. Asalha Bucha, özellikle tapınaklarda sabah erken saatlerde başlar. İnsanlar keşişlere yiyecek ve günlük ihtiyaçlarını sunar, Budist duaları okur ve meditasyon yapar. Akşamları ellerde mumlarla yapılan Vian Tian yürüyüşüyle sembolik bir aydınlanma ve bağlılık gösterilir. Alkol satışı yasaklanır ve çoğu eğlence yeri kapalı olur.
Asalha Bucha, Tay kültüründe barış, huzur ve maneviyatın simgesi olmuş, toplumsal dayanışmayı ve yardımlaşmayı teşvik eden bir gün olarak önem kazanmıştır. Bu özel gün, Tayland'da sadece dini değil, aynı zamanda sosyal hayatın da merkezindedir. Aileler bir araya gelir, birlikte dua eder ve gençler için keşişliğe adım atmanın zamanı gelir. Tayland'ın renkli dini atmosferi ve halkının maneviyata olan bağlılığı, bugünü yılın en anlamlı ve sükunet dolu zamanlarından biri haline getirir. Esala Full Moon Poya Day, Sri Lanka'da her yıl Temmuz ayındaki dolunayda kutlanan en kutsal Budist bayramlarından biridir ve toplumsal hayatın kalbinde yer alır. Esala Poya Günü, Buda'nın ilk vaazını vermesi ve ayrıca birçok Budist efsanenin ve tarihsel olayın gerçekleştiği zaman dilimini simgeler. Bugün Sri Lanka'da resmi tatildir. Tapınaklarda sabahın erken saatlerinden itibaren kalabalıklar oluşur, insanlar meditasyon yapar, dua eder ve keşişlere yiyecek sunar. Aynı zamanda devasa Budist alayları geleneksel danslar ve müzik gösterileriyle zenginleşir. Özellikle Kandy şehrinde düzenlenen Esala Perahera adlı büyük geçit töreni, fil süslemeleri, dansçılar ve ışık gösterileriyle dünyanın dört bir yanından turistleri cezbeder. O gün boyunca et ve alkol tüketmekten kaçınılır, ibadet ve içsel huzur ön plana çıkar. Esala Full Moon Poya, Sri Lanka toplumunda barış, huzur ve yardımlaşmanın simgesi olarak görülür ve Budist öğretilerin yeni nesillere aktarılmasında büyük rol oynar. Hem dini hem de kültürel anlamda Sri Lanka'nın kimliğinde vazgeçilmez bir yere sahiptir. Ulusal Piña Colada Günü her yıl on Temmuz'da özellikle Amerika Birleşik Devletleri ve tropik bölgelerde büyük bir coşkuyla kutlanır. Bu eğlenceli gün, dünyaca ünlü tropikal kokteyl Piña Colada'nın ananas suyu, Hindistan cevizi kreması ve rom karışımı onuruna düzenlenir. Piña Colada, bin dokuz yüz ellilerde Porto Rico'da barmen Ramon Chito Marrero tarafından icat edildiği kabul edilir ve kısa sürede Karayiplerin ve Amerika'nın sembol içeceklerinden biri olmuştur. Ulusal Piña Colada gününde barlar, restoranlar ve oteller özel kampanyalar yapar, tropikal temalı partiler, happy hour etkinlikleri ve çeşitli yarışmalar düzenlenir. İnsanlar sosyal medyada National Pina Colada Day etiketiyle tariflerini paylaşır, eğlenceli fotoğraflar ve videolar yayımlar. Bugün sadece bir içeceği kutlamakla kalmaz, yazın ruhunu, tatili, plaj keyfini ve dostlukları da sembolize eder. Özellikle yaz aylarında sıcak havalarda serinletici ve keyifli bir içecek olarak tercih edilen Piña Colada, Ulusal Piña Colada Günü'nde birleştirici bir unsur olarak öne çıkar.
Brezilya'da Ulusal Pizza Günü, Dia da Pizza, her yıl on Temmuz'da kutlanan eğlenceli ve lezzet dolu bir gündür. bin dokuz yüz seksen beşte São Paulo'da düzenlenen bir pizza yarışmasının finaliyle birlikte bu tarih ülke genelinde Pizza Günü olarak benimsenmiştir. Özellikle São Paulo şehri, İtalyan göçmenlerin etkisiyle dünyanın en büyük pizza kültürlerinden birine sahiptir. Bu özel günde pizzacılar çeşitli kampanyalar düzenler, restoranlarda yeni lezzetler denenir ve aileler, arkadaşlar bir araya gelerek pizza ziyafeti yapar. Brezilya tarzı pizzalar, kendine özgü ince hamurları, bol malzemeleri ve tropik lezzetleriyle bilinir. Ulusal Pizza Günü hem İtalyan mutfağının Brezilya'ya katkısını kutlar, hem de gastronomi dünyasının yaratıcılığını yüceltir. Sosyal medyada pizza fotoğrafları, tarif videoları ve yarışmalar gün boyu paylaşılarak kutlama coşkusu sanal ortama da taşınır. Bugün Brezilya'da yemek kültürünün çeşitliliğini, aile bağlarını ve toplumsal paylaşımı simgeleyen renkli bir etkinlik olarak büyük ilgi görür. İşte on Temmuz böyle geçmiş ve doğa yine aklımızı başımızdan alacak gerçeklerle doluymuş. Sizce en ilginç bilgi hangisiydi?